Öncelikle her piyasada yer alanlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kişisel bilgi amaçlıdır. Avtur hissesinde önümüzdeki günlerde çok sert hareketlere hazır olun. Yukarı yönlü. Avtur hissesinde düşen kanal yukarı yönlü kırılacaktır ve sert yükselişine geçecektir. Avtur hissesinde yatırım tavsiyesi olmadan kademeli olarak alım yapılabilir. Avtur hissesinde destek bölgesi altı on dokuz bölgesinden geçiyor. Direnç bölgesi yedi on beş bölgesinden geçiyor. Bu destek bölgesi her gün geçtikçe aşağı doğru revize edilecek. Aynı şekilde direnç bölgesi de aşağı doğru revize edilecektir. Avtur hissesinde orta ve uzun vadede çok sert yükselişler bekliyorum. Çünkü sermayesi çok küçük ve orta ve uzun vadede potansiyeli yüksek olan bir hisse senedidir. O yüzden Avtur hissesinde yatırım tavsiyesi olmadan kademeli olarak her düşüşte alınabilir ve orta ve uzun vadeliyi göz önünde bulundurarak beklenebilir. Avtur hissesinde orta vadede on T L'nin üzerinden bekliyorum. Uzun vadede on beş, daha doğrusu yirmi T L bölgesi gelebilir. Aman dikkat. Çünkü Avtur hissesi fiyatlanmadı. Orta ve uzun vadede çok güzel fiyatlanacağını düşünüyorum. Bu hissede potansiyel yüksek ama bu hisse biraz spek bir hisse. Baskılanan bir hisse. Burada yükseliş anlık olacak. Bugün alıp da yükseliş beklemeyin. Bu hissede orta ve uzun vadede anlık ataklar olabilir. Aman dikkat. Bu hisse senedinde kısa vadede bu trend yukarı kırılırsa o zaman kısa vadede de bu hisse senedinde kazanç elde edebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmadan kesinlikle alınabilecek bir hisse ve orta ve uzun vadeli beklenebilir. Burada yer alanlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kişisel bilgi amaçlıdır. Videoyu beğeni paylaşıp abone olup zil butonunu aktif etmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.